Değerli izleyenler, hayırlı günler. Yayınımızın başlığı altın dolar uyumu ve yükseliş heyecanı. Bunu canlı değil, e, video çekimi yapacağım. Kısa bir yayın olacak. Şimdi hemen geçelim. Evet. Bunu alta alalım. Evet. Şimdi değerli izleyenler, evet. Öncelikli olarak e, şu anda Binance'de Luna isimli paranın listelenmesine on üç dakika kaldı. Bu şekilde burada gösteriyor. Bunu ne yapıyoruz? Buradan Launchpad'dan giriyoruz. Girelim. Evet. Burada eğer e, buraya B N B veya başka efendime söyleyeyim e, şeyler yatırırsanız nasıl e, size Luna kumbarasından öyle diyeyim aktarım yapacağını anlatan bir e, şeyle karşılaşıyoruz. Şimdi evet, gelişmişten giriyoruz. Evet. Buradan evet. Geri sayım sayacı bu şekilde işliyor. Şimdi değerli izleyenler, daha önce ben yayınımda bahsetmiştim altın dolar kuru uyumunu. Şimdi bu altın dolar kuru uyumu Türkiye'de nasıl işliyor? Belli bir süreden beri özellikle Kasım ayında Merkez Bankası ve Ekonomi Bakanı değişikliğinden bu yana Türkiye'de bu dış yatırımcıların da tabi kontrolü altında olabilir. Türkiye'de fiziki altın iştahının ve alım satımının yüksek oranda olması dolayısıyla hani bu mekanizmanın kontrol altına alındığını gösteren bir tablo göstereceğim size. Şimdi anlattıklarım ve anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi burada biz e, dolar kurunun Türk lirasına karşı e, hareketlerini gösteren e, bir tabloyla karşı karşıyayız. E, şu anda bu tepeler doların kurunun Türk lirasına karşı yükseldiğini, çukurlarda e, Türk lirasına karşı değerinin e, düştüğünü gösteriyor. Şimdi buradan e, sekiz Mart'a bakıyoruz. sekiz Mart'ta yedi lira yetmiş üç kuruşa çıkmış. Buradan sekiz Mart'ı buluyoruz. Evet. sekiz Mart'ta da altının onsunun en düşük olduğu seviyeyi görüyoruz. Bakın. Şimdi Dolar kurunun en yüksek olduğu gün, altın onsunun en düşük olduğu. Bunlar yakın tarihteki hareketler. Şimdi bakıyoruz. on yedi Mart, efendime söyleyeyim, bu dolar kuru, evet, altın e, grafiği. Altının onsunun yükselişe geçti on yedi Mart. Burada bakıyoruz. on yedi Mart'ı buluyoruz. on yedi Mart dolar kurunun düşüşünü görüyoruz. Yani altının onsu yükselince dolar kuru düşüyor. Altının onsu düşünce dolar kuru yükseliyor. Bu grafiği kendimiz de analiz ederek rahatlıkla görebiliriz. Yani bu tabi nereye kadar devam eder? Hep böyle devam eder mi? Bilmiyorum ama bunu hani eğer bir kontrol altına alma e, iştahını ve isteğini ben görüyorum. Bunun öyle uzun da bir süre devam edebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani burada altın yatırımcıları yani e, için bu hoş bir tablo değil. Bu bize tabi ne gösteriyor? Uzun zamandan beri e, altın dört, e, dört yüz kırk lira bandından gerileye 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 şimdi işte dört yüz on civarı, e, çok fazla e, şey yapmadan, neydi o, yukarı aşağı oynamadan e, bazen dört yüz on beş, on yedi, yirmi gibi efendime söyleyeyim gidiyor ama e, önce dört yüz yetmişti, dört yüz kırka düştü, daha sonra dört yüz yirmi, şimdi dört yüz on bandında. Bu tabi hoş bir görüntü değil altın yatırımcıları için. E, ve bu e, neye sebep oluyor değerli izleyenler? Artık altın yatırımcıları e, altını e, terk edip işte kriptoya giriyor veya başka efendim borsaya giriyor, vadeli yatırıyor. E, buna e, neden oluyor. Yani bazı uyanıklar da hazır böyle düşükken e, toplayayım diyorlar. O da mantıklı bir davranış. Şimdi burada e, piyasanın genel durumuna bakalım. E, piyasanın genel durumunda e, BİTCOİN hani elli sekiz bin dolar civarında. E, bu neyi gösteriyor bize? Bu işte e, son sarsıntıda işte Hindistan haberinin e, ve işte bir milyarın üzerinde Bitcoin'in e, cüzdan değişikliği gibi e, hareketlerin e, sarsıntısını atlattığını gösteriyor. Yani kripto para sektörü güçlendi, dirençli hale geldi ve <clears throat> artık sarsıntıları çabuk atlatıyor. Ben e, en son yayınımda sarsıntının e, hani yirmi dört saat e, sürmeyeceğini söylemiştim. Aynen de öyle oldu.
Şimdi değerli izleyenler, son zamanlarda yatırımcıların en çok e, ilgisini çeken ve muhtemelen de bütçesinin en önemli bir kısmını oluşturan e, Chiliz'in hareketlerine bakalım. Şimdi CHİLİZ en son yani on Mart'ta, daha bundan sekiz gün önce e, işte bir, iki, ikinci tepesini yapmış e, ve ikinci tepeden bir miktar geriye, çok az bir miktar geriye düşmüştü. Oradan üçüncü tepe zirveyi buldu. Oradan indi, bir tepe daha yaptı. Oradan indi, bir tepe daha yaptı. Şimdi bu, bu tepelerin aralıkları da hatırı sayılır miktarda aralıklar. Yani eğer yatırımcılar bunu değerlendirirlerse mesela şurada yüzde on beş yirmiye yakın efendime söyleyeyim bir e, meblağ söz konusu. Yani bakın şurada e, dokuz yüz yirmi dokuz, evet, on doksan, on doksan, yani bayağı ciddi bir kar aralığı. Yani askıda para tutanlar bunları böyle işte diplerden toplayıp buralardan sattıkları zaman e, güzel bir alsat karı veriyor. Şimdi e, Mart ayında benim yaptığım analize göre bu dağıtılan teşvik paketlerinden e, işte her ay e, ortalama e, yaklaşık olarak elli milyar, e, altmış milyar dolar civarında e, bu sektöre para girse dokuz ayda dört yüz yirmi milyar dolar yapar. Bunun da e, rüzgarı olur, etkisi olur. Bu neyi tetikler? Onu tam olarak bilemiyoruz. Ama dört yüz milyar, e, yani diğer teşvik paketleri de e, açıklandığı zaman, işsiz olan insanlar işe başladığı zaman e, belki sekiz yüz milyarı tetikler. O da sektörün üç trilyona taşınmasını sağlar. Ve onun dışında e, işte altının gördüğü baskıdan memnun olmayan, diğer yatırım araçlarından memnun olmayan e, birçok kişi de bu karları görünce buraya girer ve bizim e, üç trilyon yedi yüz elli milyar dört buçuk trilyon bandına doğru gidişatta herhangi bir sıkıntı görülmüyor. Kripto para e, piyasası toplam e, değerine baktığımız zaman da e, bir trilyon yedi yüz elli milyar dolar. Şimdi en son e, rekorunu baz aldığımız zaman buradan e, yaklaşık olarak kırk dört milyar dolarlık bir e, çıkışı eklediğimizde değerli izleyenler, e, evet kırk dördü eklediğimizde yedi yüz sekiz, sekiz yüz milyar dolara yakın e, bir yedi yüz yetmiş yedi milyar dolar e, çok az bir e, miktar e, işte altcoin'lerden ve Bitcoin'den çıkıp askıda bekleyen e, ciddi miktarda da aslında bir para olduğunu görüyoruz. E, yeni dağıtılan çekler, ondan sonra işte ve yatırımcıların diğer e, yatırım araçlarından soğuyup buraya yönelmesi e, ile birlikte e, belli bir süre ivme kazanacaktır. Bu arada tabi altcoin dominansının da artık e, direnç kazanması ve çok fazla e, hani yukarıya doğru e, Bitcoin dominansını seyretmemesi, e, bu da altcoin'leri giderek daha cazip bir hale getiriyor. Şimdi piyasanın genel durumu bu. E, bununla ilgili olarak e, şunu söyleyebilirim. Orada bakıyoruz. Evet, açılmasına dört dakika kalmış. Biz de yayınımızı bitirme hazırlığına başlayalım. Evet, şimdi evet. Evet. Değerli izleyenler, altın e, dolar kuru uyumuyla ilgili e, grafikte gösterdik. Bunu umarım anlamışsınızdır. E, yani hem dolar yatırımcıları için e, hem altın yatırımcıları için e, bu önemli bir bilgi. Yani altın e, yükselirken e, dolara yatırım e, çok mantıklı değil. Dolarları bozup altın almak e, daha karlı. Yani veya işte altın yükselişe geçtiğinde Türkiye'de dolar kurunun düşeceğini bilip e, bozdurup Türk lirasında beklemek e, daha mantıklı. E, yükselişi bittiği zaman e, düşüşe geçti mi e, işte orada hani dolarları bozdurup yani yükselişe, altın yükselişe geçti mi dolar düşecek. O zaman yükselişini tamamladı, düşüşe geçti diyelim. O dipten e, dolar alınabilir. E, ve bu <clears throat> e, düşüşü tamamlayınca ki o zaman dolar kuru e, hani şey yaptı, e, yükseldi. Düşüş tamamlanıp tekrar yukarı çıktığında yüksekten doları satıp efendime söyleyeyim tekrar bu hani uyum bu şekilde alsatlarla değerlendirilebilir. Ee, hani bu e, mantıklı görünüyor. Çünkü böyle bir uyum e, yaklaşık olarak e, beş altı aydan beri var. E, ve istatistiklerde kesinlikle sekmiyor, şaşmıyor. E, hani bu görünüyor. Demek ki hani böyle bir politika izleniyor. Yani işte e, dış yatırımcılar efendime söyleyeyim altının e, onsu e, yükseldiği zaman Türkiye dolar yatırım yapıyor. Doların e, kurunu e, kuru düşüyor. E, tabi buna hani hükümetin e, Nasıl bir müdahalesi var onu tam olarak bilmiyorum. Ama görünen bu. E, onun dışında e, piyasaya yeni gelecek olan paralarla e, kripto sektörünün yönünün yukarı doğru olduğunu rahatlıkla görüyoruz. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.